Evet, bugünkü mevzumuz inşallah Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dünyayı teşriflerindeki ortaya çıkan harikulade hallerle alakalı olacak. Ki bu mevzu birçok siyer kitabında, yani hepsinde hemen hemen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumundan önce ve doğumu esnasındaki mevzular ifade edilmiş, nakledile gelmiş elhamdülillah. Ki bu mevzuyu şemail kapsamında biz zikretmesek olmaz yani. Onunla alakalı olması hasebiyle. Bunların en başlıca gelenlerinden bir tanesidir ki bunu Hazreti Amine annemiz ifade ediyorlar. Buyuruyorlar ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğduğunda hani gökyüzüne baktı buyuruyorlar. Gözlerini hiç kırpmadan sürekli gökyüzüne baktı. Bizler de dönüp baktığımızda gökyüzünün nurla kaplı olduğunu gördük yani. Böyle buyuruyorlar. Hatta İbraz İbni Sariye'den rivayet ediliyor. Buyuruluyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin annesi onu dünyaya getirirken Suriye'nin saraylarını aydınlatan bir nurun görüldüğünü ifade etmişler. Yine <clears throat> Ashab-ı kiramdan Abdurrahman İbni Avf'ın annesi Şifa Hatun ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumu esnasında bulunmuş. Ona o işte ebelik vesilesiyle, vecibesiyle şereflenmiş bir hanım sahabe efendilerimizdendir. <clears throat> O buyuruyorlar ki bu Şifa Hatun tabi Müslüman oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetini görüyor, yetişiyor yani. Hatta Mekke'den Medine'ye hicret edenlerdendir kendisi. Buyuruyor ki <clears throat> Resul-i Ekrem elime doğup yüksek sesle aksırınca, malumunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğduğunda ağlamamıştır hiç. Hani her çocuk doğarken ağlar ya da ağlatılır. Hani bunun tıbbi sebebi ciğerindeki o su boşalsın, rahat nefes alabilsin diye falan ifade edilir. Manevi hikmeti ise şeytan her doğana musallat olur. Onu bir ağlatır yani dünyaya geldiğinde. İki kere şeytan hem gelirken hem de giderken hususen kimseyi es geçmeden işte Allah'ın korudukları hariç musallat olur.
Dünyaya gelirken ağlattığı gibi dünyadan göçerken de onun imanının önüne, işte inancının önüne geçip onu o son nefeste yoldan saptırmaya çalışır. Ki bu şeytanın kendine edindiği melun bir vazife yani. Cenab-ı Hak muhafaza etsin bizleri. İşte bu durum Hazreti Peygamber'de tabii ki de gerçekleşmemiş yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hapşurmuş, yani aksırmış doğunca. İşte Şifa Hatun buyuruyor ki o sırada doğudan batıya her yer aydınlanıp nurla doldu. Hatta biz Rumların saraylarını seyrettik buyuruyor yani. Allahu Teala oradan onlara izletmiş yani. Efendimizin asr-ı saadetinde bu hali. Malumunuz Halime annemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı süt evladı olarak aldıklarında buyuruyor ki hani bizim bineğimiz zayıftı. Biz onu aldığımızda bineğimiz güçlendi. Develerimiz süt vermezdi. O bizim evimize gelince develerimiz süt vermeye başladı. Onunla oturduğumuz her sofrada doymaya başladık. Karınlarımız doydu da kalktık yani. Ve bunun üzerine buyuruyor ki daha 2 yaşındayken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diğer yaşıtlarından çok çok ilerideydi yani. Boy attı, büyüdü. Hatta konuşmaya dahi başladı yani 2-3 yaşlarındayken birçok kelime öğrendi ve konuşmaya başladı buyurmuşlar. Biz de böyle tabii büyüyünce dedik ki götürelim artık bunu, annesine teslim edelim yani. Çünkü bu neredeyse diğer çocukların 2 katı oldu yani. Biz bunu götürdüğümüzde buyuruyor Mekke'de veba salgını vardı. Yani kıyamadık Hazreti Peygamber'i orada bırakmaya. Annesinden rica ettik, tekrar bir müddet yanımıza aldık diye buyuruyorlar. Yine Efendimizin işte bu doğumu esnasında çocukluğu anındaki yaşamış olduğu harikulade hallerden bir tanesidir. Buyuruyorlar ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyayı teşriflerinde Kisra'nın saraylarının sütunları sallandı. Ki Kisra'nın sarayları o zamanın teknolojisinde diyelim çok muhkem, çok muazzam saraylardı. Hiç sallanmaz, sarsılmaz, yıkılmaz diye bakılıyordu. Efendimizin doğumu gecesinde Kisra'nın sarayları sallandı. Çardakları, işte oturdukları o yüce diyelim tahtlar yıkılmaya başladı. Taberiye Gölü'nün suyu azaldı. Mecusilerin 1000 yıldır yana gelen ateşi söndü buyuruyorlar o gecede. Cenab-ı Hak onları Efendimizin şerefine bütün bu zulüm odaklarını adeta o gece sarsmış yani. Yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam henüz çocukken malumunuz Ebu Talib'e veriliyor amcası. O zaman Ebu Talib'in ailesi, işte Hazreti Ali Efendimiz, onun kardeşi diyelim Hazreti Cafer Efendimiz, Ebu Talib'in kardeşi Hazreti Abbas, Hazreti Hamza, bunların hepsinden nakledile gelmiştir ki işte Resulullah daha çocukken bizim soframıza oturduğunda soframız bereketlenirdi. Biz o yemekten doyar kalkardık buyuruyorlar. <clears throat> O gün Resulullah bizde yemek yemesin, bizim soframızda yemesin, önümüzdeki yemek bize yetmezdi buyuruyorlar. Hatta biz yattığımızda, uyuduğumuzda işte elimiz yüzümüz dağınık, solgun bir şekilde kalkarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sanki böyle gece başkaları tarafından süslenmiş gibi kalkardı. Gözleri sürmeli ki zaten hani doğallığında vardı onun. Saçları taranmış, yüzü kızılca olurdu her sabah buyururlar. Ebu Talib'in işte aile fertleri böyle tarif ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dadısı Ümmü Eymen buyuruyor ki <clears throat> küçüklüğünde de büyüdüğü zaman da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın açlıktan ve susuzluktan bir kere bile şikayet ettiğini hiç görmedim. Hani tamam, büyük adam kolay kolay belki açlıktan öyle hemence şikayet etmez ama çocuklarda olur bu yani. Biraz acıksın ağlamaya başlar, ne bileyim mızmızlanmaya başlar, karnının doyurulmasını ister. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da hiçbir zaman böyle bir hal olmamış ki malumunuz çoğu zaman 2 gün üst üste iftarsız oruç tutarlarmış. Ashab-ı kiram bu sünnete uymak istediklerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki hayır, siz her akşam iftar edin. Çünkü beni Rabbim kendi katından rızıklandırıyor buyururdu. Evet, bu işte Efendimizin çocukluktan beri Cenab-ı Hak katından rızıklana geldiği bir durum. Ki malumunuz Cin suresinde de bu ifade geçiyor. Cin suresinde Cenab-ı Hak mealen buyuruyor ki de ki bana cinlerden bir topluluğun Kur'an dinlediği ve sonra da şöyle dediği vahyedildi. Biz harikulade bir Kur'an dinledik, biz göğü yokladık fakat onu güçlü bekçiler ve alevlerle dolu bulduk. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce cinler gökten, meleklerden haberler duyuyorlardı. İşte yukarı çıkıp onlardan haberler, casusluk yapıp istihbari bilgiler, tabi yalan yanlış yani tam olarak anlayamadıkları için gelip insanlara o haberleri veriyorlardı. Kahinlerin geleceğe dair bir şeyler söylemesi ve bu hususta o hakikatleri tutturmasının sebebi budur yani. Yahudilerde de bu iş var ki onlar bu üç harflilerle çok daha içli dışlı olmuşlar zamanında. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bu işlerin hepsi kapanmış.
Yani Cenab-ı Hak meleklerine talimat vermiş. Niye? Çünkü yeryüzüne Habibim indi, artık haber merci orası. Kimse başka bir yerden haber alamaz. Göke dair, gök haberine dair başka hiçbir yerden bilgi gelemez. Meleklerine işte emir veriyor Cenab-ı Hak. Bunlardan kim yaklaşırsa bunları alev toplarıyla yakın diye. O günden sonra da öyle olmuştur yani. Efendimiz küçüklüğünden beri putlara hiçbir zaman tapmadı. Onlara yakın dahi olmadı. Oyun eğlenceye düşmedi. Hatta kendileri naklediyorlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Böyle Mekkeli gençlerin eğlendiği bir yere gitmek için niyetlenmişler. Yolda onu uyku tutmuş Cenab-ı Hak. Yani öyle bir uyku hali vermiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Buyuruyorlar ki gözümü açtığımda sabah olmuştu yani. O yere gidemeden Cenab-ı Hak o zamanı geçirmiş yani. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine ona has hallerinden diyelim, vücudunun hiçbir yerini bu anlamda avret mahallerini ashab-ı kiramdan ve hani çocukluğu döneminde kimse görmemiş. Sadece bir kere böyle bir olay olmuş. Mekke'nin malumunuz Efendimiz'den önce bir tadilatı söz konusu. Mekke'yi tekrardan bir tadilat yapıyorlar, Kabe'yi. Tadilat yaparlarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o inşaata taş taşımışlar. Tabi eskiden böyle imkan yok. Peştemal var elbise olarak. O peştemalin bir ucunu sırtlarına atıp onun üzerine kerpiç koyarlarmış ki burası yara olmasın diye omuzları. Hazreti Abbas Efendimiz Efendimizin böyle yapmadığını görünce demiş ki öyle yap ki ağrımasın, buraların yara olmasın. Efendimiz o peştemali oraya atarken avret mahalleri açılıyor ve bir anda yere düşüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Düşerken bağırıyor işte elbiselerim elbiselerim diye. Hazreti Abbas Efendimiz tabi soruyor ne oldu falan diye. Hani olur yani beşeriyet halidir, tansiyonu düşer, insana bir sıkıntı hasıl olabilir. Buyuruyor ki bana çıplak kalmamam emredildi. Yani avret mahallimin açılması yasaklandı buyurmuşlar Hazreti Abbas'a. Bu olayı bizzat Hazreti Abbas naklediyorlar. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın malumunuz bulutların ve ağaçların onu ekser anlamıyla sürekli gölgelediği ifade edilir. Bu işte Rahip Bahira'nın gelen o kervanın üzerinde bulut görmesi. Hazreti Hatice annemizin daha evlenmeden önce Hazreti Peygamber'i ticarete gönderiyor. Ticaretten gelirken tabi ticarete mal gönderen kadınlar Mekke'nin girişinde kervanlarını bekliyorlar.
O esnada Hazreti Hatice annemiz ve yanındaki kadınlar kervanın üzerinde bir gölgenin ve iki tane meleğin onları takip ettiğini görüyorlar ve birbirlerine de soruyorlar bu nedir diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a birçok yerde böyle gölgeler, oturdukları yerlerde mesela kuru ağaçların yeşerip bir anda yaprak verip onu gölgelemesi falan vaki olmuştur yani. Cenab-ı Hak her yerde Resulünü gözetmiştir. Ha bu ağaçla ya da bulutla olduğu gibi ashab-ı kiramla da olmuş. Hazreti Ebubekir Efendimiz birçok yerde cübbesini alarak Hazreti Peygamber'e gölge yapmıştır yani. Bu da bunlar da hani yok değil, göz ardı edilmemeli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zatı nurdan olduğu için onun gölgesi yoktu. Ashab-ı kiramın hepsi onun gölgesinin olmadığına şahitlik etmişlerdir. Niye? Çünkü gölgesi olursa birisi onun gölgesine basabilir. Cenab-ı Hak onun gölgesini bile yere koymamış yani. Evet. Böyle bir nimet ile Cenab-ı Mevla nimetlendirmiş. Bedenine, elbisesine hiçbir zaman haşerat, sinek konmazdı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Yine böyle hususi durumları vardır. Vahiy gelinceye kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hep yalnızlık sevdirilmiş. İşte sık sık Hira mağarasına çekilmesi, tefekküre dalması, insanların içinde bulunduğu bu zulmü, cahiliyeyi tefekkür etmesi bundan dolayıdır. İşte vefatının yaklaşmakta olduğunu ashaba haber vermesi, kabrinin Medine'de olacağını ve orada yaşayacağını çok önceden ashab-ı kirama haber vermesi bunlarla alakalıdır. Ki bunu Yahudiler bile biliyordu yani. Geçenki mevzuda onu gördük yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye hicret edeceğini Tevrat'ta vardı yani, Yahudiler biliyorlardı. İşte buyuruyorlar ki benim minberimle evim arası cennet bahçesidir. Bunlar yani Allah'ın peygamberine verilmiş hususi mevzulardır. Minberimin altı üstü Kevser havuzumdur, altı Kevser havuzumdur diye rivayetler var. Hazreti Ayşe validemiz buyurmuşlar ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sağlıklıyken hiçbir peygamber dünya nimeti ile ahiret saadetini seçmekte serbest bırakılmadıkça vefat etmezdi buyuruyor. Bu yüzden hani son hastalıklarında Ayşe validemizin dizine yatarlarken şu ayeti kerimeyi okumuşlar. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimetler verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdirler.
Bunlar ne güzel arkadaştır ayeti kerimesini okumuşlar. Ayşe validemiz buyuruyor ki Efendimiz bu ayeti, o kerimeyi okuduğunda anladım ki Cenab-ı Hak, Cenab-ı Peygamber Cenab-ı Hakk'ı tercih etti. Yani bu dünyada kalmayı değil de işte salihlerle, peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle birlikte olmayı tercih etti. Ve gerçekten bu ayeti okuduktan kısa, kısa bir süre sonra enter refikul a'la, Allahümme enter refikul a'la diye, işte en yüce dosta diye Cenab-ı Mevla'ya ruhlarını teslim etmişler ve böyle bir vuslat gerçekleşmiş. Son olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işte bu vefatında melekler gelip cenaze namazına durmuşlar. Bunu ashab-ı kiram izlemişler. Hatta malumunuz ölüm meleği hiç kimseden izin almaz. Yani emir vaki oldu mu gelir anında alır gider yani. Ama Hazreti Peygamber'den izin almış. Hatta Cebrail Aleyhisselam öncesinde gelmiş ve Cebrail Aleyhisselam her şeyi daha iyi bilmekle beraber Cenab-ı Hak senin halini hatırını soruyor demiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da tabi son hastalığı ve ağır yani çektiği acılar var. Bu acıları dile getirmiş Hazreti Cebrail'e. Bunun üzerine ölüm meleği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işte arz edilmiş. Cebrail Aleyhisselam demiş ki Cenab-ı Hak sana iki seçenek sundu. Ya işte kendisine iltica edip dönmeni ya da bu dünyada kalıp kıyamete kadar insanlığın içinde olmanı. Müsaade ederseniz ölüm meleği girecek buyurmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müsaadesiyle odaya girmişler. Bunun üzerine ölüm meleği demiş ki eğer müsaadeniz varsa ben sizin ruhunuzu kabzetmekle emrolundum buyurmuş. O esnada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha cevap vermeden Cebrail Aleyhisselam demiş ki ya Resulallah, Rabbin seni çok özledi demiş. Yani hani haşa yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun aksine zaten bir şey söyleyeceği yok ama onlar da böyle bir heyecan içerisinde, bir gayret içerisinde hani olaya müdahil olmak istemişler yani. Ve neticesinde Cenab-ı Mevla'ya bir kavuşma gerçekleşmiş yani Efendimiz orada ölüm meleğine ruhlarını teslim etmişler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyasını teşrifinden sonra tabi tezyin ve tekfin işlemleri var. Hani cenazenin diyelim yıkanması, defnedilmesi hususları. Hazreti Ali Efendimiz ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesinden, Haşimilerden birkaç kişi var. Efendimiz'i yıkayıp defnetmek için memur görevlendirilmişler.
Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı üzerindekileri çıkarmak istemişler. Yani niye? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öyle görmüşler yani. Bir Müslümanın tedfin işlemi nasıl yapılır öyle görmüşler. Tam bunu yapacakları sırada Hazreti Ali Efendimiz'den naklediliyor. Hazreti Ayşe annemiz de buyuruyor. Hepsi uykuya daldı buyuruyor. Başları önlerine düştü. O esnada hemen uyandılar. Köşede duran tanımadıkları yabancı birisi dedi ki Hazreti Peygamber'i soymayın. Üzerini çıkarmayın. Öylece yıkayın. Peygamberler üzerindeki elbiselerle yıkanırlar. Niye? Çünkü onlar şehadetten daha üstün mertebedeler. Yani şehidin bile elbisesini çıkarmıyorsun yani. Onun melek olduğunu söylüyor Hazreti Ayşe validemiz. Gerçekten de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı üzerindeki bulunduğu elbiseleriyle yıkayıp yine ruhunu teslim ettiği odada Hazreti Ayşe validemizin hanesinde defnediyorlar. Bugünkü Ravza-i Mutahhara dediğimiz mevkide yani. Hızır Aleyhisselam ve birçok melek taziyeye geliyor. Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ömer'e, işte Osman'a, Ali'ye radıyallahu anhum ecmaîn taziye veriyorlar. Bunların hepsini ashab-ı kiram görüyor ve şahit oluyorlar. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başından sonuna o kutlu hayatları, o saadetli hayatları sürekli Cenab-ı Hakk'ın gözetmesi, muhafaza etmesi ve bereketlendirmesiyle geçmiştir. Ondan sonrası da aslında devam etmiş. Malumunuz Hazreti Ömer Efendimiz Medine'deki kıtlık zamanında yağmur duasına çıkıyorlar. Diyor ki Hazreti Abbas'ı en ön safa getirin. Niye? Çünkü o Resulullah'ın ehlinden. Aramızda Resulullah yok. Önceden Resulullah olduğu için biz elimizi açtığımızda diyoruz ki Ya Rabbi senin peygamberin içimizde. Sen onun yüzü suyu hürmetine işte bizim bu ihtiyacımızı gider. Bundan sonra da Resulullah'ın böyle neseben işte ve ahlaken onun o ahlakını, hakikatini devam ettiren insanların yüzü suyu hürmetine Cenab-ı Hakk'a yine iltica edip, irtica edip ondan hakikatleri, lütfunu, bereketini, ihsanını isteyeceğiz buyuruyor. Gerçekten de duanın hemen akabine zaten Cenab-ı Hak yağmurlarını gönderiyor yani. Elhamdülillah ki Cenab-ı Mevla bize onun ümmeti olabilme şerefini vermiş. Cenab-ı Hak bunu anlayabilmeyi nasip eylesin. Ki malumunuz onun dünyayı şereflendirdiği aydayız. Bu Rebiül Evvel ayını Hakkıyla idrak edebilmeyi, onun ahlakınca ahlaklanabilmeyi, bizden neyi murat etmişse, bir ümmet olarak bizi nasıl görmek istiyorsa öyle olabilmeyi Cenab-ı Hak ümmeti olmak isteyen herkese nasip etsin. Amin diyenleri her iki cihanda aziz ve emin etsin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.